Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes Ali, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar bunu demeden önce klanıma şöyle göstereyim. 13 kişi vardı ama birinciyim ben de, 14.000 kupadayım. Klanıma gelirseniz çok sevinirim. Böyle 40 kişi olalım, bir 100 bini geçelim. 100 bini geçersek sevinirim. İsterseniz Piper'la hazine avında oynayacağım. Şöyle haritayı da göstereyim. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hızlıca maça başlayalım. Geçen bir 5 dakika önce ısınma turu attım. İki el falan attım. İkisinde de sonuncu oldum. Moralim bozuk şu an. Çünkü ikisinde de kar öldürdü beni. Peşimi bırakmıyorlar abi. Saklanarak da oynamak istemiyorum. Videodayız. Saklansam ben ikinci olurum. Video boyunca normalde oynasam birinci olsam 2 dakika sürüyor. Saklanarak oynasam yarım saat sürüyor. Kimse ölmüyor çünkü bu kupalarda. Çoğu 28 karakter de çıkmıyor. 28 tane karakterim var. 24'ü arkadaşlar 500 kupa. Geri kalan 4'ünün ikisi 300 kupa, ikisi 450'lerde bir şey. Ben o iki 450'yi de 500 yaparsam bu ikisi kalıyor. Bunlar da 500 yaparsam karakter de çıkmazsa ben nasıl kupa kasayım abi? Bak orada bekliyorsun. Başka biri yoksa gidiyorum. Şurada tam kaçmada bekleyeyim de. Kaçmalık yerde bekleyeyim, dur. Böyle vuralım, korkutalım. Bir daha vuralım. Aa, vuramadık. Meg, sen beni korkutuyorsun, ben gidiyorum kardeşim. Biri var orada. Abi. Bundan bahsediyorum. Piper'la oynamasak mı gideceğim? Tüm karakterlerim 500 kupa. Piper'la oynamasam sıçtık yani. Öyle söyleyeyim. Bakar mısın şuna? Seviyedeymişiz şu an. Dur. En çok kupaya getireyim. Bakın 362, 342, 414, 400 hepsi 500. Şöyle de yavaşça da göstereyim. Hepsi 500. Tamam arkadaşlar, Brock'la oynayalım olsun. Hepsi 500 olsun. Sıkıntı değil. Hallederiz yani kardeş. Sıkıntı değil. İşte bundan sonra daha sık video atmaya çalışacağım. Like atarsanız sevinirim. Normalde aydan aya. Artık arkadaşlar like gelmiyor diye bıraktım yani. YouTube'u bırakmıştım. Sildim tüm şey yaptığım YouTube Studio falan. Tam sildim. Sonra benim arkadaşım var. Yani 400 abonesi falan var. Ama o bayağı iyi montaj falan yapıyor. Zula videoları çekiyor. Kadir Mutlu.
Orada birisi var. Mermimizi dolduralım, tarayalım orayı. Allah, kardeşim durur musun ya? Saldırma köpek gibi. Bad Girl bizi izliyor kesin. Katıldı. Boteliş diye biri katıldı. Yavşamaya başladılar hemen. Başkana. <laughs> Bana yani. <laughs> Bana yani. Bak bunu sıkıştırabiliriz abi. Yok, sıkıştıramayız. Buna bulaşırsak bu bizim peşimizi bırakmaz. Aga be. Bir tek atabilir miyiz? Sen orada ne yapıyorsun? Aha bir kez vurduk. Bir daha vursak bitecek ama vuramıyoruz yani. Orada. Kardeşimiz orada. Kaçmak için taradı bizi. Şurada biraz bekleyelim. 3 tane gadget'ımız var. Dur hemen. Abi onu almamız gerekiyor. Kardeşim vurma. 1700 vuruyorsun. Vurma. Bana vurma. Gelme bana gelme. Gelme bana gelme. Git ona git. Bana gelme. Sıkıştırmayın abi bak. Nefret ediyorum. Sıkıştırmayın. Abi Allah razı olsun. Siz de vurmasanız var ya bitti ya. Siz de vurmasanız bitti. Ama arkadaşlar ben öldüm kesin. Şuna son bir kez yapacak bir şey yok. En azından 3. olduk yani. Daha terbiyesizlik yaptım. Açtan da aldık. Alabildiğimizi aldık. Kuzenim arkadaşlar Parzival. Hangi karakterle oynayacaktım unuttum ya. Yasemin neyle oynamıştım? Brock'la oynamıştım. O kadar unutkan mısın Enes? Yani İtalya oynayacaktım, pardon dur. Şimdi birazdan mesaj atabilir. <laughs> Lan ibiş niye şey yapmıyorsun? Çünkü her şey yaptığımızda oynuyoruz. Ama arkadaşlar akşama kadar da bu oyun oynanmaz ki ya. Arıyor, niye açmıyor? Evet, videodan sonra söyleriz, sıkıntı değil. Gibi. Kardeşim şunu alayım yeter. Şunu da alayım. Onlar zaten bende.
Allah kaç. Dırırı. Dırırırırırı. -5 mi? Aga be. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Kanalımıza abone ol. <laughs> Ne diyecektim? Kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ederim diyecektim. İşte kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, esen kalın.